Selamünaleyküm canlarım ciğerlerim. Türkiye'nin en yavaş büyüyen PUBG kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorum ben elinizi kolunuzu bağlasam da siz kanala abone olacaksınız. Yapacak bir şey yok. Ben sizi engelleyemem. Canım kardeşlerim, yurttaşlarım, çok borçlarım var. İşlerim kesat, telefon çalmıyor. YouTube'da para kazanmanın açılması için 1000 aboneye ulaşmam lazım. Siz bu kardeşinizi kırmazsınız, bir abone olursunuz. Seviliyorsunuz. Okulumuza iniyoruz. Umarım güzel bir silah buluruz. Güzel bir fight izletiriz sizlere. Ulan baban da mı paraşütçüydü be? Bu nasıl iniş be? Baba yapıyoruz bu sporu ya. Ulan ne oluyor? Sayın PUBG yetkilileri, ben çatıya atlamadım mı? Elimde video kaydı var. Siz beni bina dışına attınız. Bu ne demek oluyor? Bu videodan çok kill çıkmayacak, sen bu oyundan çık mı demek istiyorsunuz? Değerli takipçilerim, değerli Nexi ailesi. Kanala her abone olmanız bu PUBG yetkililerine bir tokattır. Vurun gelsin. Şu ileriden bir bot kokusu alıyorum. Hemen alalım onu. Burun burun değil, K9 mübarek be. Allah'ım bot sıkıyor. Takım arkadaşlarıma yediremem onu. Sizin de benim gibi takım arkadaşlarınız varsa, beni kendinize yakın gördüyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya bir insan sürekli aynı hatayı yapar mı? Adam öldü diye bırakıyorum ya. Ya kaç kere öldün lan Nexi? Oğlum insan biraz ders çıkarır lan. Sabahtan beri önümdeki binada bir adam var. Arayıp arayıp duruyorum. Bütün odaları gezdim, bulamadım.
Gather around.
Kardeşim kendine bir kulak alıyorsun. Sabahtan beri var ya binayı tavaf ettirdin bana kardeşim. Ama lootun güzel. Sevdim seni kara çocuk. Baba ünlü filozof Nexi'nin bir lafı var. Cesurlar bir kere ölür, korkaklar her gün. Gördüğünüz gibi rakibim de bir korkaktı. Pusmuş bekliyordu orada, cezasını kestim. Abiniz ona hak ettiğini yaşattı. Sanırım takım arkadaşlarım da işlerinden geçtiler.
Marked a location. Yardım!
Adam resmen yüzümü göremeden öldü.
Yardım!
Aa kardeşim burada adamlar var ama sen yardım istiyorsan hemen üzerlerinden atlayayım geleyim ya. Adamlar da zaten Nex abi ne demek canını yediğim ya. Geç takım arkadaşını kurtar diyorlar ya. Geliyorum kardeşim, geliyorum. Bir an öleceğim diye çok korktum. Ama sonra da Nexiel oldum hatırladım ya. Allah, 4x'i de buldum.
Baba bize 4x, 3x fark etmiyor be. Sekmiyor be. Loot'un güzel, oynayışın güzel ama bizimle değilsin. Kardeşlerim insan bir tane mi kill bırakmaz ya? Hem video çekiyorum hem arabayı ben kullanıyorum ya. Neyse moral bozmak yok. Kalan sayısı güzel. Daha çok kill almamız lazım. Ben centilmen bir YouTuber olduğum için zaten ben killleri salıyorum yani. Bilerek yaptım bunu. Bundan sonraki kill'i salar mıyım lan? Bazen kendimi drop shot ustası veya yatalak nexiel olarak görüyorum ya. Oh, diğer iki kill'i de ben aldım. İçimin yağları eridi. Arkadaşlar bu arada YouTube'un bugüne özel bir kampanyası var. Kaçırmayın derim. Bugüne özel kanalıma abone olmak bedava. Arabadaki 3 kişi de benim aldığımın umarım farkına varmışsınızdır. Çok hızlı bir sprey olduğundan görmemiş olabilirsin. Zaten benim piyasadaki adım Speedy Nexiel. Adamlar resmen motorla mekanımızı bastı ya. Şöyle arkadaşımızın kilini de çektik, üzerimize düşen görevi yaptık. Oğlum adamı bayıltıp ben nasıl bayılıyorum ya? Ulan ABN İrem, senin plakanı aldım oğlum. Eğer olur da ölmezsen var ya sen kaçacak yer ara. ABN İrem, buradan sonraki hayatında sana lobide başarılar diliyorum. Arkadaşlarına bol bol muhabbet et çünkü Nexi geliyor. Ne oldu lan, ne oldu? Git lobide arkadaşlarına bahset lan benden hadi. Kanalıma her abone oluşunuz ABN İrem'e bir tokat arkadaşlar. Vurun gelsin.
Marked a location.
Sen ABN İrem'in arkadaşı mısın lan yoksa? Aha bu da ABN. Sizi bitireceğim lan.
Ulan var ya, hepinizin aklını aldım lan. En iyi ABN ölü ABN'dir kardeşlerim.
Marked a location.
Allah'ıma bin şükürler olsun ki bu ABN değilmiş. Geriye kaldı 3 kişi, 3 vs 3. Umarım takımdır ve bütün killeri ben alırım. Sen de gittin kardeşim be. Lobide arkadaşlarına benden bir çay söyle. Bu arada umarım hassasiyetlerimin farkındasınızdır. Bir sonraki videomda size bunları paylaşacağım. Takipte kalın. Ulan oyun bitti ve ben hala loot peşindeyim. Görüyorsunuz yani, aç köpeklik bedava.
Marked a location.
Ulan ben şimdi senin arkandan dolaşmaz mıyım lan?
Marked a location.
Silahımın sektiği gün öldüğüm gündür kardeş. Geriye kaldı bir kişi. Eğer hepimizi öldürmezse bu oyun bizde. Senin o güzel kafanı gördüm kardeşim. Ulan çok masumdun ama öldürmeye de kıydım, yalan yok yani. Arkada iki tane zargana takım arkadaşım var. Gelip kill alabilirlerdi sonuçta. Gördüğünüz gibi 22 kill aldım ama MVP'yi 8 kill alan Sevim kardeşime verdi. Ben asla bencil bir YouTuber değilim. Bana her abone oluşunuz Sevim'e tokat gibi bir cevap arkadaşlar. Vurun gelsin. İşin şakasını bir yana bırakalım. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, cansınız. Destek olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Ama destek olursanız da fena olmaz. Toplamda takım olarak 36 kill aldık. Haritanın yarısını biz temizledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.